Big Brother herkesin salonda toplanmasını istedi. Ev halkına önemli bir açıklama yapacaktı.
Ev halkı. Big Brother Türkiye yarışmacılarından Oktay,
Hayır. Bismillahirrahmanirrahim.
bildiğiniz gibi bir süredir evde sizinle değil.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oktay, yaşadığı ve yaşaması muhtemel sağlık sorunları sebebiyle
Hayır ya, tüylerim.
ve kararımla
Hayır, hayır.
Hayır ya.
Tüylerime bak.
Ay.
Big Brother Türkiye evinden diskalifiye edilmiştir.
İnanmıyorum ya.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Bismillahirrahmanirrahim ya. Ay kaldıramıyorum.
Big Brother'ın Oktay'ın diskalifiye edildiğini açıklaması ev halkında şok etkisi yarattı.
Oktay abi ya.
Yok bir şey. Yok tamam bir şey yok.
İyi mi acaba ya? İyidir de. Artık devam etmek istemiyorum.
Ev halkı. Big Brother Türkiye evindeki hayatınızda bundan sonra Oktay olmayacak.